Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık turşu tarifi vereceğim. Tarif kimden peki? Tabii ki de annemden. Annemin çıtır çıtır yumuşamayan ve de çok kolay olan bu turşu tarifini mutlaka ama mutlaka sizler de yapmalısınız. Bu aralar böyle e, turşu yapımlarına bakıyorum. İşte kaynar su dökmeler veya böyle tuzla e, lahanaları ovmalar falan filan derken bunlar çok zor işler arkadaşlar. Yani turşu yapımı bu kadar zor olmasa gerek. Bizler tarifin kolay yönünü sevdiğimiz için bugün de sizlere en kolay turşu yapımı nasıl olur onu anlatacağım. Bu arada ben lahana, havuç ve karnabahar sevdiğim için bunların turşusunu kurmak istedim. Sizler ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz turşu yapımında. Hadi hemen malzemelere geçelim. beş litrelik kavanoz için bize gerekenler iki su bardağı elma sirkesi, üzüm sirkesi de olur. Elma sirkesini kendimiz yaptığımız için onu kullandım. beş yemek kaşığı turşuluk kalın tuz, bir yemek kaşığı kadar limon tuzu, yedi sekiz diş sarımsak lazım bizlere ve e, kırmızı acı biber arkadaşlar. İster toz kullanın, ister böyle kurutulmuş halini kullanın ama acı olsun, çok lezzetli yapıyor turşuyu. Ve lahana lazım tabii ki de, sonracıma havuç ve karnabahar. Evet, lahanamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Diğer yarı kısmını daha sonra kullanacağız arkadaşlar. Onu ileriki dakikalarda anlatacağım neden daha sonra kullanacağımızı. Şöyle ortadan ikiye keselim ve yarım kısmını alalım. Uzun karpuz dilimleri halinde keselim. Şurada siyahlamış bir yer var. Orayı da temizleyip alıyorum. Şöyle uzunlamasına karpuz dilimi halinde kestim. Şimdi doğramak için kabımızı alalım ve şöyle bıçak yardımıyla dilimleyerek, çok fazla küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak, bu şekilde dilimliyoruz. Evet, lahanamızı doğradık. Şimdi sıra geldi havuçlarımıza. Havuçlarımızı güzelce yıkıyoruz. Baş kısımlarını kesip atıyoruz ve ince dilimler halinde keserek kabımıza alıyoruz.
Havuçlarımızı doğrama işlemi de bitti. Şimdi sıra geldi karnabaharlara. Bunun da turşusu harika oluyor kızlar, mutlaka yapmanız lazım. Şöyle baş kısımlarını görüyorsunuz. Şurada bıçak yardımıyla keserekten çok fazla küçültmek istemiyorum. Sadece büyük kısımları şöyle alalım. Bıçak yardımıyla ucundan keselim ve ayıralım. Karnabahar, havuç ve lahana turşusu hastasıyım diyebilirim. Ee, salatalığı da seviyorum ama bunlar kadar sevemiyorum. Yani bunları sevdiğim için sevdiğim şeylerin turşusunu yapmak benim için en mantıklısıydı. Evet, karnabaharlar da tamam. Şimdi gördüğünüz gibi karnabaharları hazırladık. Havuçlarımızı dilimledik. Lahanamızı doğradık. Şimdi sıra geldi turşu yapımına. Büyük beş litrelik kavanozumuzu alalım. Cam kavanoz, e, plastik de olabilir. İçine doğradığımız lahanadan dolduralım. Bir yandan elimizle iyice dibine basaraktan, çok fazla yani ezmeyin. Sadece bastırın böyle dibine çöksün. Sonra üzerine havuç ekliyoruz. Dilimlediğimiz havuçlarımızdan ekliyoruz. Lahanamızı, havucumuzu ekledik. Şimdi karnabaharlara geldi sıra. Şöyle gelişi güzel atıyoruz kavanozumuzun içine. Tabi yerleştirelim. Sonra üzerine devamında lahanamızdan dolduralım. Yine bastırarak biraz dibine çökmesini sağlayalım. İyice bastıralım şöyle. Ve tekrardan havuç dilimlerimizi ekliyoruz. İyice bastırıyoruz. Bu bastırma işlemini devamlı yapmamız lazım arkadaşlar. Nedenini ileriki dakikalarda tekrar anlatacağım. Şimdi havuçlarımızı koyduk. Şöyle acı biberlerimizden üstüne yine bastırarak dolduralım. Ne kadar acı seviyorsanız o kadar koyun. Sonra sarımsaklarımızı ekliyoruz. Daha sonra beş yemek kaşığı kalın tuz, yani turşuluk tuz ekliyoruz. beş litrelik kavanoza beş yemek kaşığı tuz yeterlidir. Ve iki su bardağı da elma sirkemizi, üzüm sirkesi de olur, hiç fark etmez. Sonra üzerine gelecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz.
Dediğim gibi çok kolay bir turşu tarifidir. Gerçekten e, çok da lezzetli, çıtır çıtırdır yani. Yapınca çok beğeneceksiniz. Şimdi turşumuzu ekledik. Son olarak da üzerine limon tuzu koyduk arkadaşlar. Bir yemek kaşığı, onu söylemeyi unuttum. Şimdi ikinci kavanozumuzda da aynı işlemle devam ediyoruz. Altına lahanaları koyduk. Üzerine havuç, karnabahar, lahana, havuç, tekrardan kırmızı biber, sarımsak, e, kalın kaya tuzu yani turşuluk tuz, limon tuzu derken ha bir de elma sirkemizi döküyoruz ve turşumuzu yine hazır ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size ne demiştim ilk başta? Lahananın yarısını ayırmamız lazım demiştim değil mi? Niye ayırıyoruz? Çünkü turşumuz bir gece bekleyince e, dibine çökecek. Dibine çöktüğü için yukarıda bir boşluk olacak. O boşluğu tekrar o yarım kalan lahana ile doldurmamız lazım arkadaşlar. Bu kısımda da onu göstereceğim. Çünkü bir gece dinlendirmemiz lazım ki e, lahana, havuç o tuzlu suyun içinde kendini çekiyor e, ve bir boşluk oluşuyor. O boşlukta da arta kalan yarım lahanamızla doldurmuş oluyoruz. Yani o boşluğu dolduracağız. Şimdi şurada tekrardan ne yaptık? Evet, havucumuzu doldurduk. Şimdi üzerine sarımsaklarımızı ekledik. Kırmızı acı biberimizi ekliyoruz. İyice de bastırıyoruz. Yani bastırmamıza rağmen yine bayağı bir boşluk oluyor. Sonra tuzumuzu ekliyoruz. beş litrelik kavanoza beş yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar da limon tuzu, sonra iki su bardağı da sirke derken üzerini geçecek kadar suyumuzla dolduruyoruz. Ve bir gece böyle dinleniyor arkadaşlar. Kapağını çok sıkı kapatmayın. Bir gece böyle dinlendirin. Evet, bakın bir gece dinlenmiş turşumuz kendini çekti. Şimdi geri kalan yarım lahanayı da yine doğradık ve üzerine dolduracağız. Yine bastıra bastıra doldurmamız lazım. Burada da size göstermek istiyorum. Bakın ne kadar bir boşluk oldu görüyorsunuz. Hatta üzerindeki suyu biraz dökebiliriz taşmaması için ve lahanalarımızı doldurmaya devam edelim. Lahanalarımızı dikkatlice kavanozumuza dolduruyoruz. Hatta biliyorsunuz suyundan biraz almıştık taşmaması için. Şöyle iyice bastıralım tekrardan lahanamızı. Kavanozumuzdan döktüğümüz suyu da tekrardan üzerine gelecek şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Turşumuz hazır hale gelmiş oluyor. Bakın yine ikinci kavanozumuzu da dolduracağız. Çünkü bu da dibine çöktü. Bayağı bir boşluk oluştu. Yine doğradığımız lahanamızdan bunun üzerine de dolduruyoruz iyice. Hatta şöyle ben suyunu biraz döküyorum ki taşma yapmasın. O suyu tekrardan üzerine doldurarak kullanacağız, merak etmeyin.
Evet, şöyle bastıralım. Doğradığımız lahanayı da tekrardan bastırarak kavanozumuzun içine dolduruyoruz. Doldurma işi bittikten sonra üzerine kenarda ayırdığımız tuzlu suyumuzu, yani tuzlu sirkeli suyumuzu üzerine gelecek şekilde dolduruyoruz. Yine kapağını kapatıyoruz ve turşularımız hazırdır. üç dört haftaya hazır olur. yirmi gün dediler ama üç dört haftaya anca hazır olur turşularımız. Karanlık ortamda ben balkona koyuyorum veya, e, dışarıya koyuyorum. Yani kapının biraz dışına koyuyorum, ayakkabı bölümüne koyuyorum. Orada üç hafta kadar turşularımız hazır hale geliyor. Çıtır çıtır, çok kolay, çok basit, harika bir karışık turşudur arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, geldik bir tarifin daha sonuna. Tarifimizi yapan herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.